Zekeriya verdi pasını arkadaşına. Orada araya giren isim en geride Engin. Engin Eş mükemmel vurdu. Ama orada Berat Orada Berat Kaya kafayla uzaklaştırmıştı. Şimdi İlker'de top. İlker çok şık bir pas Numan'a. Numan mükemmel bir gol. Harika bir gol Eşrefpaşa'dan. İlker'in mükemmel topuk pası. Oyunu başlattı. Top şimdi çok şık bir pas. Şut ve gol. İlker sol ayağıyla mükemmel vurdu. İlk golde asistini yapmıştı. Bu Kim verdi sağına. Uzun bir pas. Muzaffer İlker'de top şimdi. İlker Muzaffer'le oynadı. Muzaffer. Muzaffer uzaklardan vurdu. Az farkla dışarı gitti top. İlker. Ortada Müfit. Müfit alamadı İlker. Verdi sağına Mehmet Ali. Mehmet Ali içeriye çevirdi. Şut ve gol. İlker, Mehmet Ali ve Numan üçlüsü. Kaldı. Skoru üç sıfıra getirdi Eşrefpaşa. Müfit uzaklardan vurdu ve gol. Müfit sol ayağıyla çok sert vurdu. Verdi pasını. Sağda arkadaşı boş. İlker'in geçmedi. İçeriye çevirdi şimdi Mehmet Ali. Çok şık bir hareket Numan'dan. Ters bir vuruş ve gol. Ergün'den ters. Evet sayın seyirciler, Eşrefpaşa Bornova mücadelesinde ikinci yarı başlıyor. Hakem kontrollerini yaptığı işaret verildi. Uzaklardan şut, üst direkten döndü. Pası geçmedi. İlker kazandı topu. İlker Müfit'le mücadele halinde. Numan. Numan kaleciyi de geçti ve golü buldu. Numan'dan şık bir gol daha. Skor.
Şimdi kullanıldı. Kafayla içeriye çevrildi. Mükemmel bir gol. Ali Osman. Harika bir organizasyon. Taç atışını kullandı Müfit. Sağ çizgide Cihan kazandı topu. Cihan şutu. Golü buluyor. Eşref. Berat Kaya uzun gönderdi. Numan kafayla aşırttı. Muzaffer'e gelmedi. Numan kontrol etti. Bir fake. Çekti soluna. Numan geçti rakiplerine. Numan aşırtma bir şut. Müfit. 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 Orada ikili mücadele halinde Mehmet Ali kazandı topu. Geri. Müfit. Mehmet Ali geldi, kazandı topu. Mehmet Ali verdi en sola. Cihan gelişine vurdu. Hasan'dan döndü. Mehmet Ali aşırttı. Numan mükemmel bir röveşata ama top ağlara gitmedi. Gol olsa inanılmaz. Uzun gönderilen top. Cihan. Cihan baktı kaleye, vurmadı. Muzaffer'e verdi. Muzaffer şutu mükemmel bir gol. Muzaffer'in şutu harika bir gol. Uzun gönderilen top. Cihan. Cihan verdi pasını Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali en sağda Muzaffer'i gördü. Muzaffer. Tekrar Mehmet Ali. Gelişine vurdu Mehmet Ali.